Hepinize selam. Bugün yirmi yedi Aralık iki bin yirmi iki günü. Bugün kaç saat çalıştım bilmiyorum. Kronometreyi unuttum ve bir şekilde hesaplayamadım. Otuz, ne, ne yaptığımı söyleyeyim. Bugün sadece kimya çalıştım. Sayfa M E P kitabında baştan sayfa otuz dokuza kadar okuma yaptım. Bu konuyu zaten önceden çalışmıştım. Elek-, elek kimyanın, işte kimya ve elektrik, bu konuya önceden çalışmıştım. Ama unutmuştum ve yazılılar yaklaşıyor. Büyük ihtimal yazılıda da çıkacak. O yüzden bir tekrar edeyim dedim. Başka bir şey yapmadım. Bugün ama az çalıştım. dört saat. Yani büyük ihtimal dört saat civarıdır. Nedeni ise bundan sonra kendime bir çeki düzen vermeyi düşünüyorum. Onun da videosu gelecek. Nedeni arkadaşlar, çarşıya gittim ve çarşıda kayboldum. Yolumu bulayım derken iki saat geçti. Ve bugün bir programlama yaptım. Hani programlamayla ilgili bir şey yaptım. Bir buçuk saat ona gitti. Bir yandan odaklanamadığım için bir saatte aklımdaki düşünceleri toparlamaya gitti. İki saat işte kütüp işte kayboldum çarşıda falan. Böylelikle bugün dört saatten fazla çalışmamışımdır herhalde.